Onlar Türkiye popüler kültür gündemini belirliyor. Attıkları her adım konuşuluyor. Ünü sınırları aşan televizyon yıldızları en son bir internet sitesinin yaptığı ankete konu oldu ve oylamada Gönül Çelen dizisinin başrol oyuncusu Cansel Elçin, Kenan İmirzalıoğlu ve Kıvanç Tatlıtuğ gibi rakiplerini geride bırakarak birinci oldu.
Dizi hayranlarının yakından takip ettiği dizifilm nokta com internet sitesinin yaptığı DiziFilm Oscarları anketi geçtiğimiz sezona damgasını vuran dizi ve yıldızlarını ortaya koydu. Sitenin oylamadaki tek kuralı dizilerin final ya da sezon finali yapmasıydı. Altı kategoriden oluşan oylamanın şampiyonuysa Gönül Çelen dizisi oldu.
Kaportası sağlam mı diye bakıyorum. Heh. Bahse girerim bu araba içeriden içeriden çürümeye başlamıştır.
yirmi üç bin üç yüz yetmiş kişinin katıldığı oylamada en iyi drama kategorisinde ilk üçe Gönül
Ben balık yemeye gidiyorum.
Ben beraber bir yerde yeriz diye düşünüyorum.
Çelen, Aşk-ı Memnu ve Ezel dizileri girdi. Ancak geçen sezonun fenomeni Ezel sadece iki bin iki yüz altmış kişinin oyunu alarak şaşırttı. Anketteki en iyi oylama drama erkek oyuncu dalında yaşandı.
Şimdi size fikirlerinizi alalım.
Gönül Çelen'de Murat Hoca'yı canlandıran Cansel Elçin toplam oyların yüzde otuz yedisini aldı ve Türkiye'nin en popüler iki ismini Kıvanç
İstanbul'u böyle görmek ve göstermek büyük gökleri buradan bakınca daha büyük. Merhaba herkese.
Hoş geldiniz.
Tatlıtuğ ve Kenan İmirzalıoğlu'nu açık ara geride bırakarak birinci oldu.
Akşama perde pilavı var. Seversin diye haber vereyim dedim.
Harika, şimdiden acıktım. Koray, şimdilik şuraya koysana.
Buyurun. Tabii efendim.
Ay, dükkanı bitirelim bari.
Cansel Elçin'in rol arkadaşı Tuğba Büyüküstün ise oyların yüzde kırk üçünü alarak yüzde otuz dokuz oy alan Aşk-ı Memnu'nun bir Beren Saat'i geride bıraktı.
Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun? Beni.